Antalya'da yaşamanın ayrıcalığından yararlanmak için doğasına çıkmak elzemdir. Öyle gizemli el değmemiş koyları var ki sadece doğa ana biçimlendiriyor. Burada MehMetin Koyunun kayalık duvarında yaklaşık 100 metre yüksekliğinde ilk giriş ağzı dikdörtgen şeklindeki MehMetin Mağarası tüm haşmetiyle duruş yönüyle insanda hayranlık uyandırıyor. Mağaranın 25 metre alt tarafında da içe doğru negatif derinlik ile sarp kaya duvarı doğanın gücünü yansıtıyor. Uzaktan bakıldığında pek fark edilemeyen mağara, kayalıklara muhteşem biçimde doğal kamuflaj ile yaban yaşama, koruma alanı oluştursa da insanoğlunun engeline takılmaktadır. Burada görsel güzelliklerin büyüleyici sanatına bizimle birlikte gezintiye çıkın. Açık deniz etkileri ve diğer aşınım nedenleriyle daha sonra bu doğal oluşumlar zamanla yok olacaktır. Bu filmimiz bunu kalıcı hale getirecektir. Mağaranın giriş ağzına yakın patika yolu uçurumdan ayıran ağaç set duvarı hem görsel güzellik hem de koruma görevi yapıyor. Yaklaşık 5 metre yükseklikte 100 metrekare büyüklükteki bu mağaranın gizli ve zorlu bir girişi bulunuyor. Mağara girişi hayli zorlu olup göçükler nedeniyle içeriye girmek tehlikeli olsa da insanoğlunun merakı her şeye kadir ve güçlü geliyor. MehMetin Mağarası içinde kum ve kil karışımı, marn ve sil karışımı yumuşak aşınmaya elverişli tabakalar mevcuttur. Fasilis Antik Kenti Alacasu arasında girişi maki ve çalılıklarla gizlidir. Benzersiz güzellikteki doğal oluşum mağaranın asıl özelliğidir. Bunun dışında mağaranın iç görsel güzelliği fazla değildir. Ancak mağaranın içinde farklı güzellikteki büyüleyici panoramaları gözlemlemek ve fotoğraflamak çok keyiflidir. İnsanlar 100 metrelik uçurumdan düşmesin diye boydan boya mağara ağzına gerilmiş halat ipi iki ağaca bağlanmıştır. Mağaranın içinde farklı bakış açısı yaratacak oluşumlar Akdeniz ve aynı adla anılan MehMetin Koyunu seyredilmesine ve güzel çekimler yapılmasına olanak sağlıyor. Mağaraya ulaşım, Alacasu ve Fasilis arasındaki yürüyüş yolundan sapılarak makilerle kaplı saha içinde ince çizgi halindeki patika yol ile sağlanıyor.
MehMetin Mağarası'nda gerekli yaşam malzemeleri temin edilirse gece kalınabilir. Ancak göçük tehlikesi göz ardı edilmemelidir. Benzersiz güzellikteki bu doğal oluşum burada doğanın gücünü ve yaratıcılığını ortaya koyuyor. Mağara içinde en geride durup muhteşem efektli görüntüler çekmek zor değildir. Burada en doğal efektler video ve fotoğraflarınıza görsel estetik katacaktır. Mağaranın ince delik niteliğindeki penceresinden Akdeniz ve aşağıdaki MehMetin Koyunun manzarasını seyretmek ve çekimlemek kadar güzel bir ödül olamaz. Mağara seyir terasından Akdeniz dalgalarının kayalık falez duvarları nasıl dövdüğünü ve yaladığını izlemek ve kayda almak her yerde bulunmayan benzersiz bir ayrıcalıktır. Mağaraya girerken ve çıkarken çok dikkat edilmelidir. Burada Doğa Ana'nın eşi benzeri olmayan sanatsal tasarımları vardır. İnsan eliyle asla yetiştirilemeyecek ekosistemi Doğa Ana kendiliğinden yaratmış ve biçimlendirmiştir. Mağaranın hemen girişindeki farklı tür ağaçları ayrı bir doğal güzellik sunuyor. Mağara ve çevresinde daha çok sayıda panoramik deliklerin ve mağaraların oluşturduğu eşsiz manzaralar bulunuyor. Mağara tamamen kayalık duvar içine gömülüdür. Ağız kısmı epey geniş olup burada çekim amaçlı minik konserler verilebilir.